Merhaba, İzmir Torbalı Şehit Uzman Onbaşı Mustafa Eser İmam Hatip Ortaokulu STEM 101 takımının takım kaptanıyım.
Merhaba, benim adım Ecrin Özdemir. Takımdaki görevim mekanik tasarımcılık.
Merhaba, ben Barış Eroğlu. Takımdaki görevim dijital oyun tasarımı.
Merhaba, ben Saadettin Çelik. Takımdaki görevim deney tasarımcılığı.
Merhaba, ben Harun. Takımdaki görevim devre tasarımcılığı.
Nedeniyle ortaokul hayatımızın yarısını evde geçirmek zorunda kaldık. Bu nedenle online eğitime geçiş yaptık. Konularımızı daha iyi pekiştirmek amacıyla deney düzenekleri lazım olacaktı ama online eğitimde bunu gerçekleştiremedik. Bu nedenle de STEM 101 takımını kurmaya karar verdik.
Takımımızın adı STEM 101 çünkü STEM kelimesi İngilizce'de bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik kelimelerin ilk harfinin birleşimidir. 101 nereden geldi diye sorarsanız 101 başlangıç seviyesi olarak adlandırılır. O yüzden seçtik.
Öğrencilerin evde kendi başlarına kolayca deney yapabilmeleri için deney düzenekleri oluşturacağız. Bu konuda da STEM'den faydalanacağız.
Yapacağımız bu deney düzeneklerinin nasıl kullanılacağını anlatmak için de bir mobil uygulama geliştirmek istiyoruz.